Bismillahirrahmanirrahim. Muhammedi olmak, Muhammedi yaşamak, Muhammedi sevmek, Muhammedi gözle görebilmek, Muhammedi bakışla bakabilmek, herkesi sevmek, Allah, Allah için. Fahri kainat sallallahu aleyhi ve sellem herkesi severdi. Allah için severdi. Fahri kainat sallallahu aleyhi ve sellem bir savaşta bayağı ganimet malı kalmıştı. O ganimet mallarını dağıtıncaya kadar evinden ayrılmadı. Evine gitmedi. Cömertlikte zirveydi. Affetmekte de zirveydi. Dünyaya hiç aldanmadı. Hep insanlara Allah'ı anlattı, cenneti anlattı, cehennemi anlattı. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kişi sevdiğini çok anır. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onu çok sevin, onu çok anın. Onun anıldığı her yere rahmet iner. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.